Gökhan Bey ve izleyicilerimiz merak etmişler. Demişler ki Mert Bey yatırım görüşü nedir? Vadeli mi, döviz mi, borsa mı? Şu andaki dönemde nerede yatırım yaparlar?
Valla birincisi Mert Bey hayatı boyunca parası olduğu dönemlerde, olmadığı <laughs> dönemlerde oldu çünkü. Ben tek bir enstrümanda hiç kalmadım.
Evet.
Yani ne benim hep yani bütün varlığım, tasarruf ettiğim para ne sadece gayrimenkulde oldu, ne sadece vadeli oldu, ne sadece dövizde oldu. Ama ya bu dönem vadeli, yani vadeli TL ve döviz tarafı biraz daha ağırlıklı olsa daha iyi olacak gibi gözüküyor. Ama şimdilik, yani şu anda diye anlatayım. Elime 100 lira geçti ve başka hiçbir yerde bir yatırımım yok. Paranın bir %15'iyle falan hisse senedi ya da hisse senedine bağlı yatırım aracı alırım.
Evet, şimdi gelelim zurnanın zırt dediği yere.
Nedir?
Şimdi 6 Mayıs'ta erken toplanacak bir para piyasaları kurulu var.
Evet.
Şimdi bak çokça konuşulmaya başlandı bu.
Dur dur, aman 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 bir şey düzelt. Erken toplanma dersen yanlış anlaşılır.
Hayır, bayramdan sonraya kalmadığı için.
Ha, yani normal yılbaşındaki ajandasında belliydi 6 Mayıs'ta toplanacak.
Yani gene normal toplantısı. Ha belli belli. Erken derken olağanüstü bir şey de bunu herkes biliyor zaten.
Ha. Ben senin ne dediğini biliyorum da memleket her şeyi yanlış anlamaya hazır olmuş.
Ha peki sevgili Mert, burada yazdığı köşelerdeki yazılarındaki gibi hadi artık ben bunu bir indireyim.
Valla bu soruyu sevgili Güldem Atabay bir toplantıda Sayın Başkan'a sordu. Dedi ki buradaki tavrınız, söyledikleriniz sıkı para politikasının devam edeceğine yönelik mesaj veriyorsunuz. Ama yakın zamanda yazmış olduğunuz Yeni Şafak gazetesinde farklı bir şey söylemiştiniz. Hangisini kendimize referans almamız lazım? Sayın Başkan gayet samimiyet ve içtenlikle dedi ki burada bir kurumsal yapı var. Kurumsal olarak ne diyorsak budur. 6 Mayıs'la ilgili ne olur? Bir, o tarihten birkaç gün önce Nisan ayı enflasyon açıklanacak ve sağlam yüksek bir enflasyon gelecek.
Doğru.
Ama o enflasyonun, yani yükselmiş enflasyonun faizi, çünkü metinde ne dedi? Faiz enflasyonun üstünde kalacak dedi Merkez Bankası. O enflasyonun 19'u geçeceğini tahmin etmiyorum.
O zaman teğet mi geçecek diyorsun?
Yani dolayısıyla Sayın Başkan'ın söylediği faiz enflasyondan yüksek kalacak hali devam. Bir faiz yükseltme ihtimalinin olduğunu düşünenlerden değilim.
Yok.
Şartların da onu oraya kadar zorlayacağını düşünmüyorum. 6 Mayıs toplantısında. Ancak bir faiz indirimi alanı da yok. Burası da net. Bir süre daha bence bekleyecek. Ve bu bir süre bence bayağı bir süre. Yani yılın belki son çeyreğine kadar. Son 3-4 aylık, 5 aylık zamanına kadar. Ama şunu niyet okumak benim ne tarzım ne de kullandığım bir ifade ama ilk fırsatı bulduğu anda da indirecek faiz. Ama demin yayının başında söylediğim şeye gene geliyorum. Türkiye öngörülebilirliğini kaybetti. Yani bir şey tahmin edemiyorsun. Eminim ki Merkez Bankası da tahmin edemiyor. Bunu da bir eleştiri olarak söylemiyorum. Yani ben şimdi diyorum ki pek çok arkadaşım Nisan ayında enflasyon daha yüksek gelir ve enflasyon tepe yapar. Biri diyor ki abi bence daha bu iş bitmedi, Mayıs'ta tepe yapar. Ben diyorum ki 19'un üstüne gitmeden tepe yapar. Biri diyor ki abi 19'un üstüne gidebilecek işaret var. Şimdi bu farklı görüş elbette olacak tabii ama genel olarak bir fikrin bir yerde bir konsolide olması lazım. Eğer şunu öngörsek abi biz zaten Nisan'da enflasyonda tepe göreceğimize hazırdık. Ha ne oldu? Bizim yılbaşında öngördüğümüzden daha yüksek bir enflasyon gördük. Eyvallah. Sonra peki ne zaman başlar diyorduk bu şeye, faiz indirimine? Şu tarihte, o tarihte başla. Bunları söyleyebilmemiz için bir bu toz bulutunun, bu sisin bir ortadan kalkması lazım. Ama bir daha söyleyeyim. Oyun alanı çok dar Merkez Bankası'nın. Bir süre daha o darlık devam edecek. Umarım bir yanlış adım atılmaz. Bir erken adım atılmaz.
Umarım bir şirinlik yapılmaz ve Sayın Cumhurbaşkanı'na şirin gözükmek için umarım 0,25 baz puan bile indirim yapmazlar.
Ama
Umarım.
valla bak bir daha söyleyeyim. İki tane ifade var orada. Ya kalıp cümle yani böyle şey gibi. Sabah kalkınca yüzünü yıka gibi. İlave gerek görülmesi durumunda ek parasal sıkılaştırma yapılacaktır ifadesinin çıkartılması Bir kere çok net biçimde kendince doğru olduğunu düşündüğü ilk fırsatta indirecek.
İndirecek.
Ha
Uzun vadede kelimesini de çıkarıyor orada.
o ilk fırsat ne bilmiyorum. İkincisi, sıkı para politikası duruşu uzun müddet sürdürülecektir ifadesinin de çıkması. Bunların hepsi kısa vadede bir risk barındırıyor.
Uzun müddette çıkıyor.
Ha, bundan sonrası sözlü yönlendirmeyle piyasaları ikna edebilirse, arkadaş bak ben bunu söyledim ama niye sadece buraya takılıyorsunuz? Buralara döndüm. Enflasyonun üstüne faiz vermeye devam edeceğim dedim ben. Dolayısıyla enflasyonda kalıcı aşağı yönlü bir trendi görmeden hamle yapmayacağım. Ya bunu da size nasıl anlatayım? Ama ikna edebilirse piyasayı o zaman eyvallah. Ama bir daha söyleyeyim. Yapılan görev değişikliği, Sayın Başkan'ın bundan önceki dönemlerde kendi yaklaşımı, yeni PPK üyeleriyle oluşmuş yeni metinin ben de yarattığı izlenim fırsatı bulduğu ilk anda. Bu arada şundan söz etmiyorum yani çok yüksek bir faiz indirimi, 300 puan, 400 puan ama o ilk adımı atmak ve onun bir döngüye dönüşmesini sağlayacak adımı atma isteği var. Bu arada izlenimim o ki Merkez Bankası'ndan bu adım gelse de gelmese de galiba tekrar kamu bankaları üzerinden büyümeyi destekleyecek düşük faizli krediler, belki daha seçici, daha sektörel, daha proje bazlı bir şeyler yakın zamanda gelecek.